Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber buz küpü oynayacağız. Ama yanımda kim var? Hemen gelebilirsin diyoruz ve yanımda Lina var. Lina. İşte bugün Lina ile birlikte oynayacağız.
Buz küpü Biraz arkaya gelelim. Görsün arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyuna başlamadan önce şunu bir düzeltelim. Arkasını çevirip şöyle bastırıyoruz. Hadi ilk ben.
Tamam, başla bakalım.
Şimdi koyma. <laughs> Arkadaşlar ortası yok oldu. Yani küpü koyarken hemen yaparım arkadaşlar. Hiç uzun sürmüyor. Hemen çat çat çat. Almak isteyenler ben size profilime koyacağım. Linkini atacağım sizlere. Siz de yaparsınız, alırsınız. Biz bunu hadi 1, 2, 3 ilk ben.
Tamam, başla. İlk ortadan başlayalım. Ben de kenarlardan sonra gidecek şu an. Ben de dikkat et, gene düşürme.
<laughs>
Ay bir gidiyor. Kaç tane? Bir tane yapıyorum. Şimdi diğerlerini ne yapıyorsun? Hayır hayır.
Ay!
Ya kaybettim, ben kazandım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs> Görmüyoruz.
Bir daha düzelteceğiz.
Ben düzeltirim. Dört kazandım.
Biz ikimiz düzeltelim.
Arkadaşlar biz nereliyiz diye sormuşsunuz hep. Biz Çinliyiz. Çin'de çekiliyor bu videoların hepsi, değil mi kanka? Sadece bir kere Türkiye'ye gelmiştik. Türkçe öğrendik. Siz de Türkçe anladığınız için ben size bu dilden anlatıyorum. Aslında biz Çinliyiz. Size bir gün Çin'den hepinize, bütün takipçilerime lapiyen getireceğim. Lapiyen Çin yiyeceği, çok meşhur.
Evet, hadi bakalım. Bu sefer ilk benden başlayalım.
Ay, evet, çekildim, kaybettim.
İlk sen düşünmedim yoksa. Yine biraz
<laughs>
hadi.
Kaybedecektim.
Evet. Ay. Hadi. Hadi hadi. Hadi.
Kaybetmeyeceğim.
Kaybetmedi çocuk. Hep kenarlardan yapıyorum. Çünkü
ya!
Yine ben
Geleceğim.
Ablam var.
Arkadaşlar evet, şimdi ablamız. O da Türkçe biliyor. Bizim bu ailede herkes Çinli biliyor.
Evet.
Hem Çin biliyor hem I am Frank F I call me Frank.
Yapalım kızım.
Infek Frank Efayson.
Anladınız.
Tabii ki de.
Kız ben koyamadım dur bir.
Efek Frank Kinton.
Kız anlamıyorlar.
Oh my God. Maalesef kuzenim anlıyor. Ama siz anlayamıyorsunuz. Kanka böyle değil. Kanka yanlış yapıyorsun. Kanka senin şimdi Arapça öğren. Kanka bu biraz daha çirkin şey yap. Arapça yapma. Kanka bir elini sokma ya.
Sen sokuyorsun.
Her şey kanka.
Zaten sen.
Arkadaşlar bunu size linkini atacağım.
Her şeyi mahvettin. Koy koy şuraya.
Ver. Uskoççi.
Bu değil. Allah.
Uskoççi. Bak. Direkt bende.
Başla. Başla kızım. Başla kızım.
Şimdi yanlış.
Koy. Kızım
Bu kez burada oynuyoruz. Tamam mı? Bu kez de şurada oynuyoruz.
Tamam. O ortaya değil. Garip yerlere koyalım. Allah'ım. Senin de böyle olmuşlar. Kızım. Ne gibi? Az kalsın yıkıyordu.
<laughs> Uskoççi maka. Ay yine çıkacak.
Nasıl? Kimseye alıştık.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Kız ne diyorsun?
Fake and Selam arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet, o yüzden videoyu kapatıyoruz.
O yüzden videoyu kapatıyoruz.
Görüşürüz.